Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mutlu Çakırbeyli. Bugün koşu yarışı oldu. Videoyu izleyip like artı yorum atmayı unutmayınız. Atmayanın annesinin bacağı kırılsın. Daha çok böyle videolar ve roller gelecektir. İyi seyirler.
Otomatik kardeşim kazansa bile verilmeyecek.
Arkadaşlar, Güzergahı anlatayım şimdi arkadaşlar. Özel yetenek kullanmak, kamera hariç özel yetenek kullanmak serbest. Buradan dümdüz gidiyoruz. Bir virajlı yol var. Virajlı yola kadar zaten orada bir adamımız bekleyecek. Ben de zaten uçakla ya da araçla eşlik edeceğim ya da Kerim Çakırbey'le. Kural ihlalinde direkt eğlenecekler. Devlet adamları izliyor zaten. Kazanana parasını dün boks maçı yaptık. Ananın amında, ananın amında sus.
Hazır mısın?
Kanka,
Önemli değil. Silahın sesini duyunca. Evet. Oğlum. Silahın sesini duyunca silahın... Bak silahın sesini duyunca başlayın.
Bak vuran ağır orospu.
Tam sık.
Sinan aracın üstüne in, aracın üstünden in Sinan.
Vurmayın, vurmayın.
Ya olmadı ki, adamların kapısı açılmadı. Olmadı, olmadı.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Söylüyorsun kardeşim.
Vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Buga bak, buga dans yap, buga dans yap, buga.
Selam Berkure elendi. Selam elendi. Evet. Dünya Olimpiyat Stadında Keremcan Çakırbeyli önde koşmakta, arkasında Esercan Keleşoğlu koşuyor. Evet bakalım. Dünya 571. Gazi koşusunu kim kazanacak? Arkalardan Efe Tigran geliyor. Esercan Keleşoğlu ikinciliğini korumakta. Keremcan Çakırbeyli 4 boy fark atmış bulunmakta arkadaşlar. Evet. Selami bu arada elendi arkadaşlar. Selami elendi. Evet arkadaşlar. 4 boy fark atan arkalardan gelen Esercan Keleşoğlu boyu bir boy farka düşürüyor. Atilla Arslan gaza basmış bulunmakta. Geriye düşüyor ama sanki biraz daha. Evet. Efe Dikturan üçüncülüğe girmiş bulunmakta arkadaşlar. 571. Gazi koşusunu bakalım kim kazanacak? Afgan atıyla bilinen Keremcan Çakırbeyli 3 boy fark atıyor. Evet. Stada yaklaşıyoruz. Stada son 1400 metre. Evet, Keremcan Çakırbeyli birinciliğini korumakta. Arkalardan tekrar Esercan Keleşoğlu geliyor. Evet. Biraz gerile amına kodum şimdi.
Evet arkadaşlar. Keremcan Çakırbeyli hala birinciliğini koruyor. Emrecan Korkmaz üçüncülüğe giriyor. Arkalardan Atahan Korkut'un bir baskısını görmekteyiz. Evet. Bu kim? Algan. Algan yenenler üçüncü, dördüncülüğe giriyor. Üçüncülükte yerini ayırmakta. Emrecan Korkmaz'da büyük bir baskı var. Evet. Üçüncülüğe girecek mi acaba? Evet. Keremcan Çakırbeyli geliyor.
Evet, Keremcan Çakırbeyli birinciliğini korumakta ve Algan üçüncülüğe giriyor. Algan üçüncü oldu. Esercan Keleş'le adeta ikincilik için kapışıyor. Son stadyuma 900 metre kaldı. Keremcan Çakırbeyli Eser'e 3 boy fark atıyor arkadaşlar. Evet, izliyoruz. Veli Efendi Hipodromu'nda Dünya Olimpiyat yarışı adeta sona sona aslan kardeşlerim helal olsun. Yoruldum ha amına koyayım.
Kerim dayı, Kerim dayı şimdi şöyle bir şey var. Orada şey açılmadı. Haberin olsun, kapı açılmadı. Biraz haksızlık olduğu gibi.
Olmaz, bir şey olmaz.
Orada açılmadı milletin.
Devam.
Evet. Arkalardan kim geliyor bakıyorum. Tankutay Esen. Tankutay Esen üçüncülüğe mi giriyor? Üçüncülüğe girmiş bulunmakta. İkincilik için Algan Yenen'le kapışıyor. Algan Yenen ikinciliğini korumakta. Evet, Keremcan adeta 5 boy fark attı. Birinciliğe geliyor Keremcan Çakırbeyli. Keremcan Çakırbeyli birinci oluyor. Arkalardan gelen Algan. Algan ikinci. Atilla Han Arslan üçüncü oluyor. Evet.
Bitti mi? Bitti mi? İkinciyim. Hayır oğlum, bitti bitti.
Bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birinciyi söylüyorum.
Herkes sıraya gitsin. Herkes sıraya gitsin. Herkes sıraya gitsin. Sırayla. Arkadaşlar konuşan kocan şehire girecek. Bu kadar söylüyorum, gerisi size kalsın.
Kapat kapat kapat. Kapat kapat. Birinci olarak Keremcan Çakırbeyli gördüm. Tankutay'ı gördüm. Bir de Atilla Han Arslan.
İsimleri okunan arkadaşlar, isimleri okunan yanımıza gelsin. Herkes sıraya
Girsin.
Mutlu Atilla
Abi bakın, herkes sıraya girsin.
Kerim bir şey söyleyebilir miyim?
Bakın son kez uyarıyorum, elenecek.
Sen kamera bugu yapıyorsun.
Benim benim diyen elenecek. Herkes sıraya girsin abi.
Tamam, geçtik.
Zaten benim amına.
Arkadaşlar daha devam edecek, merak etmeyin. Ödülleri vererek daha devam edilecek.
Tamam usta haydi. Usta haydi, hızlı hızlı ya.
Dayı bu adaletsiz oldu. Kimse bizim onların açılmayacağını söylemedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Para verip özel animasyon olanlar önde gittiler amına koyayım.
Abi yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Söylüyorsun kardeşim.
İlk önce bir ödülleri verelim. Keremcan Çakırbeyli gelsin birinci olarak ödülü verelim.
İkinci
Kardeşim ya.
Keremcan Çakırbeyli.
Kardeşim ben kazanmıştım ya.
Tankutay da vardı. Tankutay vardı. Tankutay. Tankutay da vardı. Tankutay. Tankutay da şey yapın. Tankutay da vardı. Tankutay.
Neredeydi paraları söyle, söyle. Neredeydi dolarları söyle, söyle.
Tankutay.
Euroları söyle. Üçüncü benim, üçüncü benim.
Saldım GT kamikaze kapıda paparazzi.
Eyvallah kardeşim.